Merhabalar canlarım. yirmi Şubat iki bin yirmi beş güncelleme notları ile karşınızdayım. Her zaman olduğu gibi maddeleri tek tek ele alacağım ve kendi fikirlerimi paylaşacağım. Video başlamadan önce yeni şarkımın duyurusunu yapmak istiyorum. Beramus adlı parçam Abora Recordings etiketiyle bugün itibariyle tüm dijital platformlarda çıkış yaptı. iki bin altı yılında oluşturduğum hesabımla ilk Beramus sunucusunda oyuna başlamıştım. İlk çıkış parçam Haki ile One Piece animesine, Slifer adlı parçam ile Yu-Gi-Oh animesine ve şimdi çocukluğumun oyununa atıfta bulunmak istediğimden dolayı oyuna ilk başladığım sunucunun ismini vermek istedim. Müzik kanalımı takip etmek isteyenler varsa link açıklamalar bölümünde, takip ederek destekleyebilirsiniz. Canlarım, videoyu telefondan izliyorsanız beğeniye bastıktan sonra hemen hype butonuna da dokunun. Böylece videoyu daha fazla kişiye ulaştırabilir, öne çıkmasını sağlayabilirsiniz. Öncelikle yaşanan bağlantı sorunları ile alakalı bir telafi görünmüyor. Biliyorsunuz ki kötü niyetli kişiler oyuna tekrar saldırı gerçekleştirdiler. Belli bir süre sonra belli bir kesim için Türkiye'den girişler düzelse de düzelmeyenler de var. Vodafone özellikle çok büyük bir sorun yaşıyor diye gözlemliyorum. Yurt dışı için bir gelişme yaşanmadı. Bu da bence pek iyi bir gelişme değil. Kötü niyetli kişilerin bu davranışları yüzünden oyuncular neler çekiyor? Gerçekten kelimeler artık kifayetsiz benim nezdimde. E, kötü niyetli kişilerin bu davranışları oyuncu kitlesini sinirlendirse de özünde oyuna daha çok bağlıyor diye düşünüyorum. Bu konu hakkında sizin kendi düşünceleriniz varsa lütfen yorumlarda konuşalım. Çünkü bu konu hakkında çok fazla spekülasyon dönüyor. Fakat yapıcı yorumlarınız benim için önemli. Diğer yorumlara pek izin vermiyorum. Birçoğunu silmek zorunda kalıyorum. O yüzden gerçekten yorum yapmasını bilen insanlar benim videomun altına yorum atarlarsa memnun duyarım. Çünkü biliyorsunuz düşüncelerinizi her zaman merak ediyorum. O zaman hazırsak güncelleme notlarına girişiyoruz. Bu güncelleme notlarında geçen hafta Koreko'ya gelen maddelerin netleştiğini de belirteyim. Çeviri hatası yaptığımızdan mıdır yoksa yazılan ifadeyi çevirmede mi sıkıntı oldu bilmiyorum ama bazı maddeleri doğal olarak hatalı bir şekilde yorumlamışım. Bu yüzden kusura bakmayın. Biliyorsunuz Kore'den İngilizce çevirmek, Türkçe'ye çevirmek meşakkatli bir iş. Ne kadar yapay zeka araçlarından destek alsak da istediğimiz sonuca ulaşamayabiliyoruz. Çünkü Kore'den çevirmek gerçekten bir tık uğraştırıyor. Bunu bazı videolarımda örneklemiştim. Takip edenler biliyordur. Evet, logo boss'u geldi. Klasikleşmiş bir madde olduğu için çok üzerinde durmuyorum. Her yıl Ramazan ayında yapılan Ramazan etkinliğinin altı haftalığına eklendiğini görüyoruz. dört hafta yer altı hafta demişler.
Saat yirmi bir ile sabah beş elli dokuz saatleri arasında ilgili N P C üzerinden Ramazan amblemi alınmakta olduğu belirtilmiş. Ramazan ambleminin görselini de şu anda ekledim. Kullanım süresinden bahsedilmemiş ama en son iki saatti. Yüksek ihtimalle yine iki saattir diye düşünüyorum. Bu arada diğer amblemleri alabiliyorsunuz. Yani I Love Knight Online, I Will Continue Knight Online amblemlerini alabilir. Ayrıca Ramazan amblemi de alabilirsiniz. Tabii ilgili saatler arasında alabilirsiniz. İlk yapılan Daily Coin etkinliği sona erdi. Daily Coin iki etkinliği başladı. Yine aynı şekilde Juliet Mountain etkinliğini kazanırsanız iki adet, kaybederseniz bir adet Daily Coin yani günlük coin elde ediliyor. otuz adet ilgili N P C'ye teslim edildiğinde Redistribution eşyasını elde edeceksiniz. Bu eşya ya skill ya da stat ikisinden birini sıfırlamanızı sağlıyor. Eğer eşyayı kullanmayacaksanız P K atan bir karaktere sahipseniz etkinlik eşyası olduğundan mütevellit dilerseniz otuz günlük atak kanadına da dönüştürebiliyorsunuz. Etkinlik eşyası diyorum. Her seferinde bu Redistribution eşyasını pustan çekersek de kanada dönüştürebiliyor muyuz diye soruluyor. Hayır, çünkü o bir Power Up Store eşyası. Doğal olarak etkinlik eşyası olduğu için bu otuz günlük kanat bu eşyada geçerli oluyor. Esland'da günlük görev yapılan görevlerden elde edilen Experience puanı dört haftalığına arttırılmış canlarım. Toplam görev ile yirmi dört milyon yerine elli milyon Experience kazanılacak denilmiş. Bu etkinlik ilk kez yapılıyor. Lakin beni tatmin eden bir etkinlik değil. İleride kalıcı olması güzel olurdu. Muhtemelen siz de benim gibi düşünüyorsunuzdur. O yüzden bu tarz şeyler kalıcı olsun gibisinden forumu böyle yazın arada, tamam mı? Yani bunlar etkisi olabiliyor çünkü. Makeover kupon eşyası nedir? Power Up Store üzerinde satılan karakterin yüzünü, saçını değiştirebildiğiniz bir eşyadır. Normalde bu değişiklik otuz gündü ve oyuncular tarafından bu sürenin çok az olduğu belirtiliyordu. Bu güncelleme ile birlikte sürenin otuz günden yüz seksen güne uzatıldığını görüyoruz. altı ayın sonunda yapılan değişiklik eski haline dönecek canlarım. Bu da güzel bir şey. Forumda bunların konuları vardı. Bunları da oyuncular geri bildirimler yaptıklarından dolayı bu şekilde güncellemeler biraz geç olsa da sonuç itibariyle olmuş görünüyor. Biliyorsunuz Kraliçe N P C'sinde çöpe atılan bazı eşyaları geri alabiliyoruz. Normalde yirmi adet eşyayı gösterirken bu sayı elliye yükseltilmiş. Yıllar yıllar önce bildirilen bir durumdu ve biz de sürekli oyuncu olarak bunu G M ekibine sürekli hatırlatıyorduk ve sonunda M-Game bu güncellemeyi getirdi. Evet, biraz geç oluyor ama yapacak bir şey yok. Yani M-Game'in çalışma prensipleri bu şekilde. Bu artış bence güzel oldu. Sizler de bu konu hakkında yorumunuzu dile getirirseniz sevinirim. Aynı zamanda geri alınacak eşya listesi de geliştirilmiş görünüyor. Koreko'ya bu madde gelirken hatalı çeviriden dolayı yüksek ihtimalle bu şekilde yorumlamamıştım. Ben ilgili eşyaların N P C satışına eklendiğini söylemiştim. Bu böyle değilmiş. Ancak görünen o ki geri alınabilecek eşyaların listesinde yer alıyormuş. Böyle değilmiş. Burada hangi eşyaların da artık geri alınabileceği de yazıyor. Cracker artı altı Rare, yani sarı renkteki eşyaların türevleri. Transformation Totem, Phelim artı altı artı beş, Rock Full Plate Armor Helmet artı altı, Wrist Cutter artı altı, Holy Anymore artı yedi ve Salamander Staff artı dört. DirectX on bir aktifken klanla ilgili mesajların görünmemesi sorunu giderilmiş. Bu da Koreko notlarından biriydi. Daha önemli DirectX on bir güncellemeleri var biliyorsunuz. Özellikle F P S, optimizasyon, Windows on bir kullananların oyunda takılmalar yaşamaları. Windows onda yaşıyor ama gene donanımdan donanıma değişiyor. Yani bu tarz optimizasyonların yapılması bence daha öncelikli olmalı. Tabii ki bunları yetkililer biliyor ama M-Game ne zaman bu güncelleme yapacağını bilemiyoruz. Umarım en yakın zamanda optimizasyon sorunları giderilmiş olur. Diğer maddeye bakacak olursak bu maddede Koreko'da da vardı. Ancak tam olarak doğru çeviri yapamamışız yine. Yani artık doğru çeviri olmadığından dolayı muhtemelen o şekilde yorumladım diye düşünüyorum. Yürüme, koşma tuşunu devre dışı bırakma seçeneği oyuna eklenmiş canlarım. Bu Y tuşuna ben koşma geldi diye söylemiştim ama dediğim gibi o muhtemelen çeviri hatası. Dolayısıyla ben de yanlış bir şekilde yorum yapmış oluyorum. Ama doğrusu yine söylüyorum, yürüme koşma tuşunu devre dışı bırakmışlar. Artık istediğimiz gibi isterseniz yavaş özelliğini aktif edebilir, isterseniz kapatabiliyorsunuz. Bu ayarı da F on tuşuna bastıktan sonra Option, Game Option iki, Turn On Y, Key Walking Mode üzerinden açıp kapatabilirsiniz. Diğer maddeyi inceleyecek olursak Koreko notlarında yer alan Warrior Korean pasif skill'lerindeki metinler güncellendi. Bu değişiklik sadece skill açıklamalarından ibaret olduğu belirtilmiş. Skill'lerin çalışma şekli veya oranlarında herhangi bir değişiklik söz konusu olmadığı dile getirilmiş. Metin güncellemesi yapan yetenekleri şu anda burada ekranda görüyorsunuz. Koreko videosunda bunları anlattığım için tekrardan bunları anlatma gereği hissetmiyorum. Çünkü muhtemelen burayı doğru çevirdik. Hangi ifadelerin değiştiğini merak ediyorsanız o videoyu izleyebilirsiniz. İki tane önemli güncelleme var. Bence bunlar bu güncelleme notlarındaki en önemli maddeler. Ardream haritası aktif olan sunuculardaki yaratıklardan artık eşya düşmeyecek. Sadece coin atacağı belirtilmiş. Bu gerçekten çok iyi bir madde. Çünkü birçok oyuncu her şeyi takip edemeyebilir. Ha, bilenler biliyordur tabii ki. Çünkü bizim gibi her şeyi oyuncu olarak her şeyi takip eden bir kitle mevcut. Yani bu Ardream'lerde sürekli aynı kişilerin kastığı bir ortam vardı. Ve gerçekten oyuncular bu durumu çok şikayet ediyordu. Hatta bu Ronak Land Base kapatıldı biliyorsunuz. Bence sırada Ardream var diye düşünerek kendi yorumumu belirtmiştim. Ve darısı Ardream başına demiştim. O an bu an <laughs> canlar geldi. O yüzden Bu yaratık güncellemesini ben çok iyi olduğunu düşünüyorum ve şimdi de şunu söylüyorum ve inşallah bundan sonraki sırada Delos vardır. Ben çünkü oranın da Hobgoblin taraflarında, bu Phantom taraflarında, Reaper taraflarında bir şeylerin yapılması gerektiğine inanıyorum. Çünkü o Delos bölümündeki guardların, hani biliyorsunuz iskeletler var. Belli bir süre vurduğu zaman hani sizi town'a atıyor. Yapımcı firma bunu bence güncellemeli. Çünkü özellikle o bölgelere konulması daha mantıklı olur diye düşünüyorum ki biz bunu zaten önermiştik daha öncesinde G M ekibine. Yani gelmesini çok arzu ediyorum. Elimizden geldiğince oyunu en iyi deneyimlememiz gerekiyor oyuncu olarak. Yani biz bir oyuncuyuz. Bu oyundan keyif aldığımız için oynuyoruz. Ben şu anda pek keyif almasam da, canlı yayınını yapmasam da biliyorsunuz size söz verdiğim için bu videoların içeriklerini üretiyorum. Ha, bu canlı yayın yapmayacağım anlamına gelmiyor ama canlı yayın yaparsam, yani Knight Online canlı yayınlarından bahsediyorum. Canlı yayınları yaparsam muhtemelen, e, sohbeti full kapatırım diye düşünüyorum. Çünkü bir menfaat takipçiliği söz konusu. Neyse, konuyu da çok dağıtmayayım ama dediğim gibi bu Delos bölümüne bir güncelleme gelmesi bence şart ve bence kendi nacizane düşüncemi paylaşırsam eğer Delos bence sıradaki bölge olacak diye umut ediyorum. Bundan sonraki sıralamada da inşallah C Z'de Cini açılmaması konusu olabilir. Çünkü orada da çok rahatsız edici durumlar var. Yine beni takip edenler ya da forumu takip edenler zaten biliyordur düşüncelerimi. Ben bu arada şunu da söyleyeyim. Diğer maddeye geçmeden önce her zaman diyorum ama gene söylüyorum. Resmi forum içerisinde lütfen düşüncelerinizi yapıcı bir şekilde paylaşın. Çünkü yapımcı firma da olsun, diğer yetkililer de olsun forumu takip ediyorlar. Görüyorsunuz, evet geç oluyor bazı güncellemeler ama sonuç itibariyle bir geri bildirimlerin değerlendirildiğini burada görebiliyoruz. Yani ya ben ne olacak, neye yazayım dediğinizde zaten bir sıfır kaybetmiş oluyorsunuz. Yani o yüzden lütfen düşüncelerinizi resmi forumda bir konu altında toplanıyorsa orada mutlaka dile getirin. Kesinlikle bir şekilde hemen olmasa bile bir süre sonra geri dönüşü mutlaka oluyor. Diğer önemli maddemiz Zero bir sunucusunda maden kazma ve balık tutma sistemlerinin kapatıldığı söyleniyor. Bu da harika bir madde bence. E, Zero'da absürt bir sıra sayma durumu var. Biliyorsunuz çok fazla talep olduğu için inanılmaz bir şekilde oraya katılım oluyor. Dolayısıyla forumda da birçok oyuncu geri bildirim yapıyordu bu konuyla alakalı. M-Gaming de dikkatini çekmiş ki bakın dediğim gibi geri bildirim, yorum dediğimiz olay bu. Böyle bir karar vermişler. Yani sunucuyu bir nebze de olsa bu bence rahatlatır. Hatta bu olayın bence Zero ikide de uygulanması güzel olurdu diye düşünüyorum. Bu geri bildirim de bence önemli ve birçok oyuncuyu bir tık olsa da memnun etmiş olabilir. O yüzden bu güncellemeyi ben beğendim. Yani bu aslında bu böyle biraz bizim dediğimiz ara güncelleme dediğimiz bir güncellemedir ama pek öyle değil. Biraz daha video uz- uzadı gibi biliyorum. Kusura bakmayın ama benim fikirlerimi çok değer verdiğinizin farkındayım.
Benim oyuncu tecrübelerimden yararlanmak istediğinizin de farkındayım. Geçen bir videoda yorum yapmadım diye neden yorum yapmadın, üstünkörü anlatmışsın falan diye söylediler. E, bazıları böyle tepki falan verdi. Ama bunlar doğal şeyler yani. Çünkü ben, e, bazı videolarımı test yapıyorum. Yani işte analizleri inceliyorum. Çünkü genelde etkinlik kısmı atlanıyor. Yorum kısmına işte bakılıyor var mı yok mu ya da direkt olarak neticeye gidiyorlar. Mesela güncelleme notları sona ermiştir diye kapanış konuşmasını yaptıktan sonra videoyu kapatan yüzde seksen bir dilim var. Doğal olarak hani her şeyi analiz yaparaktan bir de otomasyon eğitimi de aldım ben YouTube'la alakalı. Bu kendi kanalım için değil, başka bir kanal için, yabancı bir kanal açtım, aramızda kalsın. Hani onunla alakalı böyle bayağı bir şeyler öğrendim. Doğal olarak ben burada öğrendiklerimi ne kadar çok böyle hani bu kanalımdan para kazanmayı hedeflemesem de bu algoritmayı bu kanalımda uygulamaya çalışıyorum. Doğal olarak hani bu videoda biraz daha böyle yorumlarıma yoğunlaştırıyorum. Çünkü bunu benden siz istiyorsunuz. Siz isteyince ben de zaten üretiyorum. Evet, bu böyle. Şimdi sıradaki maddeye geçersek. Mart ayında yapılacak etkinlik konusunda bilgi verilmiş. Bu aralar önden bilgiler veriliyor. Her zaman yapılmazdı bu. Geçtiğimiz güncellemede de verildi. Bunda da verildi. Muhtemelen oyuncuyla biraz da heyecanlandırmak için olabilir. Gerçi ben heyecanlanmıyorum ama başka bir düşünceleri de olabilir, bilemiyorum ama önden bilgi verilmesi güzel tabii. Sıralama etkinliği yapılacağını duyurdular. Ronaklent'e yani Colony Zone bölgesinde P K atarak S N P dediğimiz ladder puanlarını kasaraktan sıralamada başarılı olanlar ödül kazanıyorlar. Daha önce birçok kez bu etkinlik yapıldığı için detayına girmiyorum. Dileyenler yazıyı inceleyebilirler ya da güncelleme notlarında bakabilirler, tabloyu inceleyebilirsiniz. altı Mart ile üç Nisan arasında da yirmi adet I Love Knight Online amblemi alan oyunculara yirmi adet Equipment View Item eşyasının da verileceği söylenmiş. yirmi dört saatte bir amblem alınabiliyor. Bunu da söyleyeyim çünkü bazıları hala bilmiyorlar. Ya işte I Love Knight Online'ı üst üste yirmi kere alabiliyor muyum gibi bir ifadelerde bulunuyorlar. Öyle bir şey yok. yirmi dört saatte bir amblem alabiliyorsunuz. Ama şu olabiliyor. Mesela Destan sunucusunda dört kere aldın. Felis sunucusunda on altı kez aldın. Bunu sayıyor. Zaten bunu da güncel notlarına örnek olarak vermişler. Dileyenler onu da bakabilirler. Bir de şey var. Karus bastım dört kere aldım. Human bastım sayar mı? Abi gene aynı mantık, sayar. O yüzden sıkıntı yok. Peki bu eşya ne işe yarıyor diye soracak olan varsa bir oyuncunun üzerinde taktığı eşyaları gösteriyor. Eğer detaylı bir şekilde öğrenmek istiyorsanız da yine aratma yaparsanız Equipment View Item diye bir şekilde benim videomu bulursunuz, zaten kanalımda mevcut. Güncelleme notları bu kadardı. Fikirlerinizi lütfen yorumlarda belirtin. Ben ne düşündüğünüzü merak ediyorum. Her zaman merak ederim biliyorsunuz. Tekrar hatırlatayım. Telefondan izleyen varsa like attıktan sonra hype butonunu yönlendirme alırsanız bu butona basmanız yeterli. Hype butonuna basmanız halinde videonun öne çıkması için destekte bulunmuş oluyorsunuz. Bu tabi bir hafta sürüyor.
Yorum olarak diyecek bir şeyiniz yoksa emoji yapmanız bile YouTube algoritmasında kanalımı önleri çıkaracaktır. Arkadaşlarınızla da videolarımı paylaşmanızı rica ediyorum. Böylece bu güzel topluluğumuzu daha çok büyütebiliriz. Unutmayın, her insan kendine yakışanı yapar. Çünkü kalite asla tesadüf değildir. Bugün Knight Online tişörtümü giymedim. Biraz daha böyle giyinmek istedim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha sonra tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Seviliyorsunuz. İyi ki varsınız.